Kişiye özel labioplasti, labioplasti sonrası revizyon yani tekrar cerrahi ihtiyacınız kalmaması açısından önemlidir. Labioplasti ameliyatı görüşmemizde detaylıca öncesi sonrası resimler ya da düz kesi ya da wedge rezeksiyon yapıldığı takdirde geri dönüşümlerin nasıl olabileceği hakkında öngörülerimizi hastalarımıza aktarmaktayız. Labioplasti ameliyatını sadece düz kesiyle çıkık olan iç dudakları almakla değil, üstteki et katlantıları ve vajenle anüsün birleşme noktasındaki et katlantıları da bütüncül bir bakış açısıyla cerrahi yapılmalıdır. Kombine labial estetik olarak geçen bu ameliyatta hüdoplasti, iç dudak estetiği ve perineum arasındaki yani anüs ve vajen arasındaki deri katlantıları olması gereken estetik görüntüye ulaştırılır. Kişiye özel planlanmamış, klitoris bölgesine çıkık ama müdahale edilmemiş hastalar genelde bize mikro penis deformitesi yani klitoris penis gibi çıkıntı şeklinde başvuruyor ve revizyon labioplastinin en sık başvuru sebebi oluyor. Bu sebeple labioplasti planlanırken ön görüşmede muayene sonrasında kişi özel labioplasti yapılmalı, fonksiyonelliğin yitirilmemesi açısından idrar deliğinin iç dudaklı olan komşuluğu unutulmamalı. Çünkü bazen bazı hastalar labioplasti sonrasında idrarını sağa sola bacaklarını işeme şeklinde bir şikayetle geliyorlar. Bu da ikinci en sık revizyon labioplasti sebebi oluyor. Ayrıca iç dudakların fazla kesilmesi, planlanmamış bir kesi, önden çizimle karar verilmemiş, prova yapılmamış bir kesi de labioplasti revizyon başvurularının en sık sebebi. Tüm anlattığım bu revizyon labioplasti sebeplerinden kombine kişiye özel labioplasti planlanması ve uygulanmasıyla kurtulabiliriz.